Herkese merhabalar, selamlar, sevgiler. Sevgili Boğa Burçları kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Bugün Mart ayına özel bir kahve bakımı yorumlayacağım. Her şeyin hayırlısını, en güzelini sizlere diliyorum. Ay çok güzel. Niye biliyor musunuz? İçinizde bir şey kalmamış. Yani sıkılmışsınızdır, bağırırsınız, söylersiniz, ifade edersiniz. Benim içimde kalacağına, sıkıntı olacağına dışarı çıksın, konser olsun gibi <laughs> bir olay. Şimdi şöyle bir göstereyim. Bir kaçış yolunuz var bu arada. Bir değil, birden fazla kaçış yolunuz var. Şöyle göstereyim de ondan sonra sırayla bir yorumlayalım. Bakın. Şöyle dipten başlayalım. Şurada arkadaşlar kuğu gibi bir görüntü. Ağız kısmı, kafa kısmı şöyle geliyor arkaya doğru. Şimdi arkadaşlar kuğunun arka tarafında ve ön tarafında iki tane küçük nokta var. Bunlar direkt olarak düşüncedir. Kuğu dediğimizde öncelikle aklınıza ilişkileriniz gelmeli. Kiminle ya da kimlerle en başta aşk ilişkisi yaşıyorsanız bu kişiyi düşünün. Bu kişilerle aranız sol arka tarafta, yani limoni olunan bir dönem, kızgınlıklar, kırgınlıkların olduğu bir dönemden artık çıkıyorsunuz. Bu bir. Çünkü solda olmasına rağmen çok çok temiz görünüyor. Bu bir. İkincisi, insanların sizin hakkınızda vardığı yanlış bir kanı var. İşte boğa burcu çok cinsellikçi, boğa burcu çok yemek yiyor, hayattaki en önemli durumu bu. İşte herkes iyi geçiniyor, aslında enayi, şöyle böyle. Bakın insanların yanlış bir kanıda olduğu bir durum var. Bu Mart ayı içerisinde hem çevrenizdeki insanların sizinle ilgili eğer ki varsa yanlış teorileri, ön yargıları, bunları kırabilirsiniz. İşte tembel şöyle böyle, bunları kırıyorsunuz, bu bir. İkincisi, çevrenizin sizi daha çok sevdiğini, size daha çok ilgi gösterdiğini, insanların biraz da belki sağlık olayınız var, belki yükseliyorsunuz, belki para olayınız var, belki evleniyorsunuz. Bakın bir şeyler var ki insanlar Mart ayında sizin etrafınıza doluşmak isteyebilirler ki bakın alt tarafı bayağı kalabalık insanlar var ki sizin de bir ilerleyişiniz var. Düşünün ki bir perde var, perde açılıyor. İnsanlar çünkü perdenin arkasında nasıl bir boğa burcu var? Hiç ilgilenmemişler, sadece şöyledir, böyledir. Ön yargı, ön yargı, başaramaz, beceremez, olmaz ondan vesaire. O perdenin açılmasıyla insanlar sizin e, aslında ne kadar yetenekli, başarılı, iyiliksever bir insan olduğunuz ya da hangi karakteristik, hangi yeteneklere, iş olur, eğitim olur, başka bir şey olur, e, ne kadar yetenekli, ne kadar merhametli insanlar olduğunuzu e, görebilirler. Zekanızı bu dönemde e, ön plana çıkarabilirsiniz. Dediğim gibi o perdenin açılmasıyla aynı şuradaki gibi bakın bir yol var önünüzde.
Yanlarda insanlar var. Değil mi? Şöyle bir yol, yanlarda insanlar, siz o yolda tek başınıza yürüyorsunuz. Yanınızda birisini görmedim açıkçası. Ve insanlar tarafından gerçekten sevilebilir, sağdan soldan bir alkış e, olayınız olabilir. Arkadaşlarınızla aranız bu aralar biraz daha iyi hale gelebilir. Küslükler vesaire varsa evet buralarda bir e, düzelme, iyilikler görünüyor. Bir de arkadaşlar çok akraba diyemeyeceğim ama bir kadınla bir böyle konuşma, sohbet olabilir ama çok derin bir sohbet. Bakın bu kadın ayakları aşağı doğru, kolları bir tuhaf, hafif kilolu. Böyle sanki diz kapağının altında etek giyiyor. Ayında on sekizi çıkmış. Tabii ki haşa tam net tarih vermek doğru değil. bir ile sekizde vakitler diyelim. bir, on bir, yirmi bir, otuz bir, sekiz, on sekiz, yirmi sekiz. Bu vakitler biraz daha bakın bir kadınla, ama kadın sanki arkadaşlar nasıl biliyor musunuz? Ya hasta, o yüzden böyle bir tuhaf duruyor. Ya arkadaşlar sizi çok özlemiş. Ay seni görmeden ben yapamıyorum, çok kötüyüm diyen bir kadın. Akrabadır değildir hiç fark etmez. Siz bu kadını biliyorsunuz. Yani giyinişi miyinişi çok tatlı bir kadın. Ee, kimsenin laf söyleyebileceği bir insan değil. Ve ayılıyor bayılıyor yani sizin için. Onu da söyleyeyim. Bir mest konuşmalarınız var ki sağlık olayıyla alakalı sizi çağırabilir. Şimdi arkadaşlar onun haricinde iç kısım çok çok güzel. Yeni yeni oluşumlarınız var. Yeni yeni gündemler aslında ortaya çıkıyor. Bir şeyleri hep iyileştirmek için, ilişki iyileştirme, kendinizi iyileştirme gibi. Burada birisiyle arkadaşlar önlü arkalı bakın duruyorsunuz. Şöyle göstereyim. Önde biri, arkada biri. Biraz şeye benziyor şu kısım. Hierogliflere benziyor ama görünüyor bence. Buradaki bir kişinin arkasında bir insan var. Sanki motora binmiş birisinin böyle arkasından tutuyor gibi görünüyor. Onlara bağlı birisi, bağlı olan diğer kişinin de arkadan birilerini çekmesi. Bu şu tarz bir mana. Düşünün ki hanede bir insan iş buldu, iş kurdu, maddiyatı yükseliyor. Zaman içerisinde ya da bir şehre gitti, bir ülkeye gitti. Zaman içerisinde ailenin diğer üyelerini de böyle peşinden sürüklüyor. Kötü anlamda değil, onu söyleyeyim. Ben yükseldim, ailem gelin siz de yükselin. Ben iş buldum, şimdi iş bulamayan arkadaşım, kardeşim kimler varsa onları da yükselteceğim gibi. Yani bir kişi kendini aslında bakın kurtarıyor. Özellikle hane civarlarında. Bir kişinin kendini kurtarması herkesi etkiliyor. Onun kurtulması demek, onun rahatlaması, onun işte iş bulması, yükselmesi, başarısı, evlenmesi. Herkes onunla beraber sanki evleniyor. Herkes onunla beraber bir şey yapıyor. Biri diğerini, diğeri ötekini çeke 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 bir konuma, bakın bir yükselişe, bir erme olaylarınız var. Şurada yalnız yatan bir insan var. Biraz belki hani ağrı, baş ağrısı vesaire olabilir. Çok böyle aşırı büyük diyeceğim bir şey değil.
olabilir. İnsanlar çünkü hasta, tam hasta olunan dönem olduğu için biraz kırgınlıklar olabilir. Devam ettiğimde dediğim gibi arkadaşlar burada e, şu kısımda da sanırım evet şurada bir yerde göstermiştim. Yine burada da o üç tane üst kısımda güzel kaçış yollarınız aslında var. Bu üç tanesi arkadaşlar, bir tanesi bir insandan kaçış. Şurası gördüğünüz gibi bir silah var. Şimdi silahla alakalı bir kaçış ama silah mı geliyor falan değil. Kahvelerde silah bir anlaşmazlığın bitmesidir. Ve tabii ki biz partnerimle anlaşamıyoruz. Bu anlaşmazlığı biz bitireceğiz. İki şekilde bitirebilirsiniz. Bu anlaşmazlık yaşadığımız konuyu kapatırız, hallederiz ve bitiririz. Bir daha açılmaz bu konu. Ya da aramızdaki olayı bitiririz. Aslında iyi bir şey olduğu için silah görmek iyi bir şeydir. İyi bitireceğinizi söylüyor. Sadece birazcık anlaşmazlıklar, gıcık davranışlar biraz artış göstermiş olabilir. Evet, bunun bir bitişi var. Bundan da bir çıkışınız, bir kaçışınız var. Hani bitiyor olaylar. Bir de arkadaşlar sanki hani elinizde olsa böyle bungalov gibi, kamp yerleri gibi, böyle çadır, biraz böyle bir şeyleri sanki belki tatil istediğiniz için böyle bir görüntü var. Evet, buralara gidebilirsiniz, bir kaçış, hani tatile kaçış deniyor ya, onun gibi bir şeyiniz olabilir. Bir de arkadaşlar bir kişinin hareketini, davranışını değiştirmesini istiyorsunuz. Aslında o size böyle yaptığı için, böyle davrandığı için onun özür dilemesi gerekiyor. Ama siz daha çok şöylesiniz. Lütfen düzel, lütfen hareketlerini düzelt. Yani size çok affedersiniz yalvarması gereken, size dil dökmesi gereken o iken siz ona dil döküyorsunuz biraz daha. Yani onun evet ben böyle yaptım özür dilerim demesi gerekirken bana kötü davranıyorsun, bana şöyle davranıyorsun diye yani siz onunla bu sefer hani kendi düzelsin diye ona <laughs> yalvarıyorsunuz. Böyle bir görüntü var. Demek ki çok seviyorsunuz. Burada da dediğim gibi bir çıkış, bir kaçış yolu var. Kişi der ki aa ben bu boğa burcunu gerçekten çok çok üzmüşüm. Ben bunu fark ettim, kendimi düzelteyim. Buraya geldiğimde biraz korkmuş olan bir surat var ama kesinlikle kötü değil. Şöyle bir şey, <gasps> eski devran değişiyor. O dönem artık bitiyor. Ay inanamıyorum, hiç bu işsizlik bitmeyecek zannettim. Bu süreç hiç bitmeyecek zannettim. Ama bitti. Ama biz yaklaşık üç kişi olarak çok rahatladık. Kendimize sağlam bu kazıklar hani çakılır ya, ev bile şey yapılırken, yapılırken o dip kısma doğru bilmem kaç metreye. Sizin de böyle bakın sizi sağlam tutacak olan kazıklarınız var. Ay bir an para elimizden gidecek zannettim, bir an ödeme yapacağız zannettim. Ay bir an beni bırakacaksın diye işte çok korktum. İşte nasıl çıkarılacağım diye çok korktum. Başaramayacağım zannettim. Oh be!
Çok mutluyum. Yani böyle şaşırmayla biraz böyle ağzınızın açık kalması arası bir durum ama kesinlikle çok çok güzel. Bir olay arkadaşlar çok karanlıkta kalmış. Yani düşünün e, test, hani böyle dersiniz ya yorgunluğum var. Kanınıza baktırırsınız hiçbir şey yok. Bir yerinize baktırırsınız e, hiçbir şey yok. Ama bu yorgunluk nereden geliyor? Bakın karanlıkta kalmış bir olay var. Hani böyle kalkıp da gizli sırlar ortaya çıkıyor diye değil. Ya oraya başvuruyorum olmuyor. Buraya başvuruyorum olmuyor. Peşinden koşturuyorum o kişinin düzelmiyor. Deniyorum deniyorum işte kilo veremiyorum. Bunun sebebi ne? Tiroidiniz mi var? Başka bir sıkıntı mı var? Diğer insanlardan belki eksik kalan bazı özellikler var. O yüzden olmuyordu. Demek ki bu Mart ayında bunları fark edebilir, bunları düzeltebilir. Böylelikle de hani kavuşmak istediğiniz bir şey varsa tabii ki bu gelebilir hayatınıza. Aslında o karanlığın aydınlanması biraz daha bu şekilde. Güzel bir koruma duvarı var. Yalnız bu koruma duvarı birazcık e, kalkmış. Biraz hani dua ediyorsunuzdur, manevi anlamda tütününüzü mü yakarsınız, meditasyon mu yaparsınız bilemem. Aura çalışması mı yaparsınız artık size kalmış. Biraz o, bu alanlara eğilim göstermenize fayda var. Yoksa Mart ayında biraz sıkıntılı, kanlı, korkunç, kızdık, size kızıldığını gördüğünüz bazı rüya durumlarınız olabilir. Dikkat etmekte fayda var. Çok bilge bir kadın var arkadaşlar burada oturuyor. Evet, şuradaki hani bahsettiğimiz kadın olabilir mi? Tabii ki olabilir ama bu kadın biraz daha öngörüleri çok yüksek olan bir kadın. Ee, bu kadının lafını lütfen dinleyin. Yani biraz büyük bir kadın, hani küçük otuz otuz beşlerinde birisi değil, kırklarında birisi değil. Biraz daha yaşı olan bir kadın. Dediklerini dinleyiniz diyeyim. Ya tabii ki diyeceksiniz ya benim hayatımda böyle biri yok ama iş yerinde bir hani ablamız var. İşte bir hocamız var. Onun dedikleri olur mu? Olabilir. Yani fikirlerine güvendiğiniz birisi. Onu söyleyeyim. Hani kötülüğünüzü istemeyen birisi. Bu kısım ikinci denememde ancak bu şekilde oldu. Diyorum ya bazı karanlıklar var, aydınlatılması gerekiyor. Tabii ki ve bazı şeyler çözülmeye başlanıyor. Bu sizden özür dilemesi gereken kişinin özür dilemeyip de siz söyledikten sonra dilemesi gibi. Bakın daha yolun çok çok başında. Evet akıyor mu? Akıyor. Ama çok hızlı oluyor da diyemem. Bir de buradan bakın iki tane şans ve fırsat sizi yakalıyor. Sizi de öyle bir haber ki arkadaşlar, yani kollarınızı açmışsınız. Resmen uçuyorsunuz artık, mutluluklardan artık uçuyorsunuz diyebilirim. Siz bir yeri beklerken başka yerden yüzünüze bir şans gülebilir. İkili ilişkilerde kalp var, görüyorsunuz zaten, yani bariz belli. Bir telefon alabilirsiniz, güzel şeyler duyabilirsiniz. Bir de bir çekim enerjisinin, hani birbirimize elektrik aldık, hani bir çekim var aramızda. Ten uyumu olur, başka bir şey olur. Bir çekimin olduğunu hissedebilirsiniz. Onu da ayrıca söyleyeyim. Çünkü bir mıknatıs var burada. Benim sizler için arkadaşlar söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.